Bakın Yahudilerle alakalı Allah Celle Kur'an'da فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ, sözlerini bozduklarından dolayı لَعَنَّاهُمْ, biz onları lanetledik buyurur. وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً. Kur'an-ı Kerim'de çok geçer Yahudilerin lanetlenmesi. Ve kalplerini kas katı kıldık. يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَنْ مَوَاضِعِهِ. Tevrat'taki bir takım kelimeleri değiştiriyorlardı. Kendi istedikleri gibi. وَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ. Bak yine burada hatırlatma var. Kendileriyle hatırlatıldıkları şeyleri ondan birçoğunu unuttular. Ve neticesinde kalpleri lanetlendi, kalpleri katılaştı. O demektir biliyor musunuz? Yani eğer bir insan ibret alacak, ders alacak, ne demek bu? Ben şimdi burada bu ayeti size söylerim mi? Ben de tebliğ vazifesi kalktı. Arkadaş ortamınızı değiştirin dedim. Sosyal medyada işte vakitinizi geçiriyorsunuz, ne izliyorsunuz, neleri takip ediyorsunuz? Bunlar hep sizin kişiliğinizi ortaya koyar demiştik. Yani illa böyle birebir arkadaş olmanıza gerek yok. Takip ettiğiniz de sizin arkadaşınız sayılır dedi. Çünkü onun sözleri, onun verileri önünüze düşüyorsa, hani o fake hesaplardan da takip ettikleriniz, onlar da efendim önünüze düşüyor. Onlar arkadaştır. Arkadaş oluyor. Eğer bunca ayete rağmen bunu düzeltmiyorsan, bak düzeltememek ayrı, bu konuda bir gayretin yoksa, işte o zaman Allah tabiri caizse senin önüne bu konuda imkanı seriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu Allah'ın hoşnut olmadığı bir mekana gideceksin, ortama gideceksin, araba arıyorsun yana yakıla. Bir arıyorsun, iki arıyorsun, üç arıyorsun. Allah adeta birinci kişiyi arıyorsun, arabamı veremem diyor. Allah kulum bak bu iş uygun değil. Sen bunu biliyorsun ama ikinci kişiyi arıyorsun. Artık belli bir şeyden sonra Allah önüne bir imkan sunuyor. Aynı anda o daha önce aradıklarını telefon açıp tamam arabamla işim bitti alabilirsin. Önüne arabanı seriyorlar. Git istediğin ortama gidebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla işte burada ortam değişiyor.